Bir sonraki videodan herkese merhaba. Şu an tam olarak Natural History Müzesi'nin Central Park girişinden içeri doğru ilerleyeceğim. Şurada biraz aralardan ilerleyeceğim çünkü beraber sohbet edelim istiyorum. Şöyle şu tarafa doğru geçelim çünkü çok kalabalık, hem belki ses gürültüsü olabilir hem de bilmiyorum, benim için de yeni bu video çekim işleri. O nedenle şimdi insanlar video çektiğim için benim elimde de şu anda GoPro var. Tam profesyonel çekim yapıyorum çünkü gerçekten profesyonel duruyor bu alet. Ancak şöyle arkasına baktığımda neyi çektiğim gözüküyor. Yani gözü iyi gören birisi aslında onları çekmediğimi görür ancak biraz ben fazla düşünüyorum belki de. Şöyle sırt çantam var. Sonrasında bir kafeye oturacağım, bu videoları editleyeceğim. Hava çok keyifli, o yüzden dışarıda vakit geçirmeye çalışıyorum. Bugün de bunu ayırdım. Bir önceki videoda AIESEC programı ile ilgili giriş yaptık. AIESEC programının neler olduğundan bahsettik. Benim bu programa ilk katılma aşamasında ne yaptığımdan, ofise gitmemden, ofiste beni bilgilendirmelerinden, sonrasında internet sitesindeki hesabı açımı, hesap açımı ve işlere başvurma kısımlarından bahsettim. Bir önceki videoda e, şu e, AIESEC iş kategorilerini tam açıklamadığımı fark ettim. İsterseniz oradan başlayalım. Dediğim gibi bir önceki videolarda üç farklı kategori var. Teaching, Internship, Volunteering. Arkadaşlar, Teaching ve Internship'te siz çalıştığınız iş karşılığı ücret alıyorsunuz. Yani para kazanıyorsunuz. Bu para da genelde direkt o iş ilanında direkt yazabiliyor, yazmayabiliyor. O ülkenin biraz da aslında stratejisine kalmış bir konu. Ancak dediğim gibi yaptığınız iş karşılığında bu e, internship ve teaching kısımlarında para kazanabiliyorsunuz. Ancak volunteering kısmı isminde de geçtiği gibi bu gönüllülük projeleri olduğu için burada para kazanmıyorsunuz. Ben de volunteering kısmında AIESEC'e başvurdum. Çünkü o dönemler bir para kazanma amacı gütmüyordum ve hızlı bir şekilde kabul almak istiyordum. E siz de takdir edersiniz ki bir iş yapmak üzere volunteer olduğunuzda para kazanmayacağınız için karşı taraf sizin muhtemelen daha kolay kabul edecektir. Ben de yirmi yaşında daha bir üniversite öğrencisi olarak bu şekilde başvurdum. Dediğim gibi ben farklı ülkelerin programlarına başvurdum. Ve Ukrayna'da da Kiev şehrindeki e, bir projeye başvurdum. Volunteering projesi. İngilizce öğretmenliği projesiydi. Ukrayna'nın Kiev şehrinin Zoloçe, Kiev şehrinin Zoloçe bölgesinde bir tane International School vardı. O school'da Ee, ufak öğrencilere İngilizce öğretmenliği yaptım. Benim yaklaşık dokuz tane öğrencim vardı. Biraz nereye gidelim? Ha, şurada güzel bir manzara varmış. Size o manzarayı göstereyim. Benim dokuz tane öğrencim vardı. sekiz on iki yaş aralarında. Tabii ki tek öğretmen ben değilim. Benim gibi AIESEC'le gelen diğer hocalar vardı. Bunun dışında o okulun zaten kendi hocaları vardı. O okulun kendi hocalarının yönergeleri çerçevesinde biz aslında eğitim veriyorduk. Arkadaşlar çok güzel bir manzara var. Size şurayı göstereceğim. Bir yandan da ben de story için bir fotoğraf çekeyim istiyorum. Harika bir manzara. Şöyle siz de sanırım gördünüz. Instagram adresimi de oraya bir yere tagleyebilsem harika olurdu, o kadar <laughs> bilmiyorum. Instagram'dan beni takip ederseniz orada da güzel içerikler paylaşıyorum ve paylaşacağım. Şöyle biraz o köprüye doğru ilerleyelim, videodaki köprüye doğru. Zaten iç taraftan ilerleyeceğimiz için yollar çok güzel. Gördüğünüz gibi yapraklar dökülmeye başlamış. Her şey harika gözüküyor. Evet arkadaşlar, nerede kaldık? dokuz öğrencim vardı sekiz on iki yaş aralarında. Dediğim gibi tek öğretmen ben değilim tabii ki, bu bir okul. Oradaki asıl öğretmenlerin yönergeleri doğrultusunda biz de eğitim gerçekleştiriyorduk. Bizden de tabii ki dünyanın farklı yerlerinden gelen öğrenciler olarak kendi kültürümüzden parçaları onlara göstermemizi istiyorlardı. Kendi kültürümüzü onlara anlatarak aslında bir farklı bir İngilizce dersi vermiş oluyorduk. Bu şekilde ben de iki ay boyunca, yaklaşık iki ay demeyeyim, iki ay orada kaldığımı düşünürsek bir, bir buçuk ay boyunca böyle kırk kırk beş gün civarında orada İngilizce öğretmenliği yaptım. Haftada beş gün gidiyorduk. E bizim çalıştığımız saatler üç saate, üç buçuk saati geçmiyordu açıkçası. Onun dışında günün geri kalanı bizimdi. Şimdi harika anlatmayacağım bu Ukrayna'da yaşadığım süreci. Çünkü farklı farklı sorunlar vardı. Bunları sonraki videolarda daha derinlemesine inceleriz. Sadece bugün programın içeriğinden bahsetmek istiyorum. Ee, işte bir ilk önce bizi farklı bir o okulun olduğu yere yakın bir yerde konaklattırmak istediler de konaklama pek uygun değildi açıkçası. Sonrasında diğer AIESEC öğrencileriyle beraber şehrin bambaşka bir bölgesinde e, konakladığımız otele yerleştik. Ve aslında çalıştığımız yerle konakladığımız yer arasında neredeyse bir buçuk saatlik bir mesafe vardı. O nedenle aslında commute pek de easy değildi. Ancak bir yandan arkadaşlar acayip bir görüntü var burada. Nasıl anlatacağım bilmiyorum. Size de şöyle göstereyim. Harika bir görüntü. Bir yandan da duyuyor musunuz bilmiyorum. Şurada Çinli bir dayı kendi müzik aletlerinde bir müzik gerçekleştiriyor. Dur bakalım.
İnanılmaz bir görüntü. Şu tam karşı taraf Billionaires Row oluyor arkadaşlar. New, e, Central Park'ın Manhattan'ın Midtown'a bakan caddesine Billionaires Row, yani e, milyarderler hattı diyorlar. O genelde oradaki bütün apartman daireleri e, milyonlarca dolar ettiği için, on milyonlarca dolar ettiği için genelde burada işte milyarderler yaşadığı söyleniyor. Bu nedenle de Billionaires Row diyorlar, yani milyarderler yolu. Bu tarafı da biraz daha sakin. Biraz önce tam şu karşı taraftaydık, oradan çektim videoyu. İsterseniz şurada biraz vakit geçirelim. Hatta şöyle geçeyim, arkamda manzarayla size karşı konuşayım. Çantayı da şöyle bırakayım, yere bir rahat edeyim. Evet. Bakalım. Vallahi görüntü harika. Dediğim gibi arkadaşlar, işte aslında hostelin bulunduğu noktayla çalıştığım yer arası bir buçuk saat mesafe olduğu için harika değildi. Commute yapıyorduk. Ancak okulun olduğu noktayla hostel arasında tam şehir merkezi vardı. Ee, işe giderken değil de iş çıkışında üç üç buçuk saat çalıştığımız için tam şehir merkezinde duruyorduk arkadaşlarımla beraber. Orada vakit geçiriyorduk akşama kadar. Sonrasında da host, sonrasında hostele dönüyorduk. Ve Kiev gerçekten çok güzel bir şehir. Ben çok eğlendim. Ee, aslında Kiev hayatını biraz bir sonraki videolarda anlatacağım. Bunu sadece yaptığım işte, e, kısıtlamak istiyorum. Ve Kiev'de tek aynı programa gelen tek kişi bizler değildik. Kaldığımız host, kaldığım hostelde yüzlerce diğer AIESEC'er'la beraber kalıyorduk ve diğer programlara gelen AIESEC'er'lar da orada kalıyordu. Örneğin internship ile ilgili bir programa gelmiş, volunteering ile ilgili başka bir programa gelmiş, teaching ile ilgili bir programa gelmiş. Kişiler genelde o hostelde kaldığı için dünyanın bambaşka yerlerinden insanlarla tanışma fırsatı elde ettim. Bu benim iki bin on altı yazındaki Work and Travel deneyimimin hemen ardındaydı. Work and Travel da çok global bir experience. Ancak Work and Travel'da yoğun bir şekilde çalıştığınız için, e, o kadar da aslında fazla vaktiniz olmuyor. Burada işte Work and Travel'da dört ay kalmama nazaran burada iki ay kalsam dahi, e, AIESEC programı içerisinde ben dünyanın bambaşka yerlerinden insanlarla tanışma fırsatı elde ettim. Benim için harika bir deneyimdi. O nedenle ben bu programa katıldığım için çok mutluyum. Ve sonraki yıllarda da önümü bazı noktalarda, e, açtığını düşünüyorum. Bunu da önümüzdeki videolarda değineceğim. Bu videoyu burada sonlandıralım. Bir Çinli dayının müziği eşliğinde arkamdaki Billionaires Row'a bakan Central Park'taki gölet manzarasıyla beraber güzel bir pazar gününden herkese iyi günler diliyorum.